Hepinize merhabalar sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, MasterChef Türkiye iki bin yirmi dörtte bu akşam dördüncü eleme adayı belli olacak. Onun öncesinde birinci tur tamamlandı ve birinci turda beş yarışmacı yarıştılar. Beyza, Semih, Onur, Kerem ve Eda, bu beş yarışmacıdan bir tabak geçti ve, e, şeflerin en beğendiği, en başarılı bulduğu tabak ise Beyza'nındı ve Beyza son yediye kalan ilk yarışmacı oldu ve son yediye kaldı. Diğer kalan dört yarışmacı ise ikinci turda tekrar yarışacaklar ve en başarısız olan isim dördüncü eleme adayı olacak. Tekrar yarışacak olan, ikinci turdaki yarışacak olan isimler ise Semih, Eda, Kerem ve Onur. Bakalım bu dört isimden dördüncü eleme adayı kim olacak? Birazdan gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.